Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem, MCreator üzerinden Minecraft mod üretme serimizin onuncu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size köylülerle trade yapmayı göstereceğim. Trade yapıp herhangi bir eşyamızı alabilmelerini istiyorum ben. O yüzden yine MCreator'dayız. Sol üst taraftan artıya tıkladık. Hızlı anlatıyorum artık. Sonrasında Villager Trade'e tıklıyoruz en sağ altta. Ee, normal bir isim koyalım. Trade ya da takas diyelim, Türkçe olsun. Takas bir yapalım. Yine oyun içinde gözükmeyecek. Böyle bir sayfa açıldı. Şimdi ilk başta buradan e, hangi alanda olduğunu seçiyoruz. Armor, mesela armorcu köylüden alalım diyor. Ben hangisinden alalım? Bence bence şu Toolsmith, yani eşya satıcısından alalım. Eşya satıcısından alıyoruz. Bir tane hmm, ne, ve, ne verelim? Şimdi şöyle arkadaşlar, bu, bu hangi alanda olduğu, bu ne vereceğimiz, ikinci olarak da vereceğimiz, ne alacağımız. Yani ne vereceğiz, ne vereceğiz, ne alacağız. Burada atıyorum bu ne kadar ne vereceğimizi seçebiliyoruz. Ben zaten sırayla ilerliyorum. Ne verelim? Biz atıyorum gümüş verelim. beş tane gümüş verelim. Bize bunu boş bırakabiliyorsunuz. İkincisi zorunlu değil. Bize bir tane zümrüt versin. Bize bir tane zümrüt versin. beş gümüşe bir tane zümrüt vermesini istedim. İkinciyi boş bıraktım. iki tane eşya vermeyeceğim. Sonrasında level. Yani bu köylünün seviyesi ne kadar olsun. Atıyorum direkt e, çırak bir köylü direkt bunu alıp e, bize verebilsin mi? Ya da mesela çok geliştirilmiş, iyice usta olan bir köylü mü olsun? Biliyorsunuz ki Minecraft köylerinde belirli bir alışveriş yaptıktan sonra köylünün seviyesi sürekli olarak böyle artıyor. Ben hemen böyle direkt klasik köylünün de verebilmesini istiyorum. Maksimum kaç kere bununla trade yapabilirim? Ö- mesela bazı zırh alacağınız zaman beş altı tane zırh aldıktan sonra köylünün elinde kalmıyor. Ama mesela havuç alacağınız zaman farmer köylüden yirmi otuz tane alabiliyorsunuz. Biz de bunu çok yapmayacağım ben. beş kere yaptıktan sonra tıkansın diyorum. Daha veremesin diyorum. Sonra sana ne kadar X P versin villager diyor. Ben bunun bence on versin. Pek de vermesin X P olarak. Zaten normal bir takasta beş X P geliyor bize. Hadi iki katı olsun, on olsun. Sonra buna gerek yok. Ya da yine size ne olduğunu söyleyeyim. Şimdi siz birkaç yer aldıktan sonra fiyat fiyatını arttırıp e, düşürebiliyor. Eğer biz siz bunu seç-, seçerseniz, böyle arttırırsanız fiyatını siz beş kere aldıktan sonra atıyorum artacak. on kere aldıktan sonra fiyatını daha da arttıracak. Ama benim ihtiyacım yok. Siz yine bilginiz olsun diye ben şöyle yine sıfır nokta sıfır beşte kalsın, çok az arttırsın. Sonrasında Ben biraz daha eklemek istiyorum. Nasıl ekleyeceğim? İki tane ekleme yöntemi var. Birinci olarak sağ üsttekine tıklıyorum. Bu sefer yine Toolsmith'in ikinci olarak satacağı şeyi ekliyorum. Fakat ben Toolsmith'ten satmak istemiyorsam farklı bir e, alandaki köylüden satmak istiyorum. Sol üst taraftakine tıklıyorum. Direkt yeni bir sekme oluşturuyorum ve yeni bir şey açıldı. Yine buradan tıklayarak bunu da arttırabiliyorum. Eğer istersen bunu kaldırabiliyorum. Bunu da kaldırabiliyorum. Bir tane de Farmer'da olsun. Farm ya da Farmer'a da atıyorum. Ne verelim? Tohum verelim. on tane tohum verdiğimizde atıyorum. Bize bir tane ne versin? Gümüş elma versin. Ya da tamam güzel. Bir tane gümüş elma versin. on tane. Pek de adil bir şey değil. Ama olsun. Böyle yapalım. Hatta biz bir ta on tane de başka ne verelim? on yazmayacağız tabii ki de buraya. on tane de bir yemek verelim. Ne verelim? Havuç verelim. Şimdi oyun içinde zaten birazdan da size göstereceğim. on tane buğday, on tane havuç verdiğimde bana bir tane gümüş elma veriyor. Sonra bunun ben X P vermesini istiyorum. Hemen yirmi beş seçtim. Bana bayağı bir X P ver-, vermesini istiyorum. Sonra maksimum köylü bunu yirmi kere yapabilsin. Çok fazla yapabilsin bunu. Sonrasında bir de bunu yaptıkça fiyatının artmasını istiyorum. O yüzden bunu da yir-, sıfır nokta yirmi beş yaptım. Bundan da hadi şu ya da bu yine de kalsın. Şimdi o oyun içindeyken uğraşmak istemiyorum. Benim için bu yeterli. Hemen istediğim kadar ekleyebiliyorum zaten. Ayrı bir tane daha takas bir yazmanın takas iki yapmamıza gerek yok. Sadece bir takas bire girip istediğimiz kadar istediğimiz şeyden ekleyebiliyoruz. Atıyorum Butcher da versin, o da versin, bu da versin. İstediğimiz her şeyi ayarlayabiliyoruz. Ama bir dakika. Direkt bunları sileceğiz, pardon. Yani bana şu an bunlar yeter. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Yani save mod element attık. Çıktık. Oyun içine giriyoruz o zaman. Bir deneyimizi yapalım. Şimdi oyunuma geldim fakat benim bir tane normal köyün de oluştuğu bir dünyaya ihtiyacım var. Hemen şey yapalım. Düz dünya açacağım bir tane. Düz dünya nereden açılıyor diye. Çok garip bir şekilde az önce burada aradım. Hemen dünyaya giriyoruz. Buradan super flat seçiyoruz. Tamam, oyunumuzun adı da takas deneme olsun. Create new world dedim. Hemen doyduk. Yakınımızda bir köy arayalım. Bir de yüklensin bir iyice. Yakınımızda köy var. Şu an oyun tam yüklenemedi. Biraz kasıyor. Şimdi geldik. Biz bir ilk başta tohum alalım. Hatta şöyle yapalım. Sonra havuç alalım. Havuçla da takasımız vardı. Başka neyle takasımız vardı bizim? Bir de işte normal gümüş de vardı. Gümüş tabloda gözüküyor. Tam şöyle biraz da gümüş aldık. Tamam.
Gelelim bakalım. Şimdi hadi bir survival'a geçelim. Bu vermiyor. Oh. Lan bunları unuttum bir dakika. <laughs> Bu da vermiyor. Şimdi bizim verenleri bulmamız lazım. Hepsi rast, tabi rastgele şeyler verdiği için her köylü verecek diye de bir kural yok. Ne kadar çok slime var burada ya. Arkadaşlar şimdi bayağı bir uğraştım burada bizim adamlardan tutturmak için. Şansı nerede ya hiç yok neredeyse. Sizin farklı farklı trade'ler de eklemeniz lazım. Ben birer tane trade ekleyince bayağı bir düşük oranla geldi. Bunlara geldi ama armorcularda çok fazla seçenek olduğu için bir türlü tutturamadım. Daha fazla uğraşsaydım belki tutardı ama gördüğünüz gibi şu anda birinci eklediğim gelmiş, ikinci eklediğim gelmiş ve gümüş elma da gelmiş. Ben bunu aldığımda gördüğünüz gibi bayağı bir seviye kazandıracak buna. Şimdi alıyorum ve bana da bayağı bir X P gelmesi lazım. O yüzden X P'yi de görmek için Survival'a geçiyorum. X P'yi aldım ve gördüğünüz gibi bayağı bir geldi. Normalde bir şuraya kadar falan, bir buçuk falan anca gelirdi. Ve aldıkça fiyatı zamlanıyordu. Biraz, biraz daha tohuma ihtiyacım var. Onu yapabilmek için. Ve evet. Yok oğlum. Bu ne? İndirim vermiş. Neyse. Ters almışız demek ki. Buradan başka veren yok. Yine düşük bir oran. Burada üç kişi ne yapıyorsunuz? Armorcularda hiçbirini tutmadı ama daha fazla yapsaydım tutar mıydı? Tutardı. Yanlış yaptım. Bakayım yine de bir veren var mı diye. Hepsi farklı farklı şeyler veriyor. Çok fazla oranları olduğu için. Evet, veren yok. Yani kötü oldu ama ben şurada biraz daha spamlayacağım. Yine belki görürüz diye. Hemen buradan spamlayalım. Gel bakalım. Şimdi gümüşü tutunca bize zümrüt vermeleri lazım. Yok galiba. Nedense hiç bulamadım. Çok düşük bir oran girmiş sanırım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Gösterdim. Farmer'ınki çalıştı. Bunun e, Armorcu'nunkine çok düşük bir oran vermişim. O yüzden tutturamadım. Ama Armorcu'nunki de çalışıyor mudur? Emin olun çalışıyordur. Çünkü çalışmayacak hiçbir şey yok. Her şeyini doğru yazdık. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde ne işlerim bilmiyorum ama bir şeyler gösteririz. Bir de yeni bir seriye başlamak istiyorum. Yeni serimde ise ben mod yapacağım. Yani mod yapacağım derken ben size göstermek yerine sanki kendim mod yapıyormuşum da siz de beni izliyormuşsunuz gibi bir sistem kurmayı düşünüyorum. Çünkü ben de biri yaparken izlediğimde kolay olarak öğreniyordum. O yüzden yeni serimde ben bir sanki arkada bir tane mod yapıyormuşum da siz onu izliyormuşsunuz gibi olacak ve ben göstere göstere mod yapacağım. Bu bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Diğer videolarıma da uğramayı unutmayın.